Sosyal Hocası Mustafa kanalımdan herkese selamlar. Bu videomuzda sekizinci sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük üçüncü ünite Ya İstiklal Ya Ölüm ünite kavramlarını açıklayacağım. Doğu Cephesi milli mücadelede Ermenilere karşı savaştığımız cephedir. Bu cephedeki komutan Kazım Karabekir Paşa'dır. Bu cephe üç Aralık bin dokuz yüz yirmi Gümrü Antlaşması'yla kapanmıştır. Kazım Karabekir Doğu Cephesi on beşinci Kolordu Komutanı'dır. Ermenilere karşı başarılı mücadeleler vermiştir. Bu başarısından dolayı kendisine Şark Fatihi yani Doğu'nun Fatihi unvanı verilmiştir. Aynı zamanda Kazım Karabekir Paşa Mustafa Kemal'e emrinizdeyim diyerek ona bağlılığını da daha sonra göstermiştir. Güney Cephesi milli mücadelede Fransızlara ve onların desteklediği Ermenilere karşı savaşılan cephedir. Bu cephede Ankara Antlaşması ile Fransızlarla yapılan yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birdeki Ankara Antlaşması ile kapanmıştır. Sütçü İmam Maraş'ta Fransızlara karşı direnişin sembolüdür. Kadınların örtülerini açmaya çalışan Fransız askerlerine karşı tepkisini koyarak orada milli mücadelenin sembolü olmuştur. Ayrıca Maraş'ta üniversiteye de Sütçü İmam'ın adı verilmiştir. Şahin Bey Antep'te Fransızlara karşı direnişin sembolüdür. Antep'e girmeye çalışan Fransızları şehrin dışında karşılamıştır. Ancak orada şehit düşmüştür. Direnişin sembolü olmuştur. Antep'teki bir ilçeye Şahin Bey'in adı verilmiştir. Ali Saip Bey Urfa'da Fransızlara karşı direnişin sembolü olmuş komutandır. Aynı zamanda siyasetçidir. Teşkilat-ı Esasiye milli egemenlik esasına göre Oluşturulan yeni yönetim şeklinin temel ilkelerinin ve milli mücadelenin yönetim kurumu olan Büyük Millet Meclisi'nin yetkilerinin belirlenmesi için yapılan Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Çünkü daha önce sadece Osmanlı Devleti'nde Kanun-i Esası adlı bir anayasa varken Türk Devleti'nin ilk anayasası Teşkilat-ı Esasiye olmuştur. Bunun içeriğine bakacak olursak egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yasama ve yürütme yetkileri, yani kanun yapma, yasama ve kanunu uygulama, yürütme yetkileri milletin tek temsilcisi olan Büyük Millet Meclisi'nde toplanmıştır. Bunun sebebi o dönemde savaş olduğundan dolayı olağanüstü şartlar, hızlı karar almak e, gerektiğinden dolayı yasama ve yürütme yetkileri mecliste toplanmıştır. Buna da yetkilerin bir yerde toplanmasına Güçler Birliği ilkesi adı verilmektedir. Daha sonra yasama, yürütme, yargı birbirinden ayrılmıştır. Büyük Millet Meclisi'nin başkanı hükümetin de başkanıdır. Meclis hükümet sistemi diyoruz buna. Az sonra açıklayacağım. Meclis hükümet sistemi, meclis başkanının hükümetin de başkanı olması, hükümetin yani Bakanlar Kurulu üyelerinin meclis içinden tek tek oylanarak seçilmesine meclis hükümeti sistemi diyoruz. Daha sonra bu Cumhuriyet'in ilanıyla kabine sistemine geçilmiştir. Günümüzde ise Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bulunmaktadır. İsmet İnönü Batı cephesinde birinci İnönü, ikinci İnönü ve Eskişehir Kütahya Savaşlarını yöneten Batı cephesi komutanıdır. Birinci ve ikinci İnönü'deki başarısından dolayı generalliğe yükseltilmiştir. Daha sonra da başbakanlık yapmıştır. Batı cephesi Yunanlılar ile birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz, başkomutanlık ya da başkumandanlık savaşlarının yapıldığı cephedir. Bu savaşların özelliğini söyleyecek olursak, birinci İnönü düzenli ordunun kazandığı ilk savaştır. İkinci İnönü ikinci savaştır. Kütahya Eskişehir savaşları Batı cephesindeki yenildiğimiz tek savaştır. Sakarya Batı cephesindeki son savunma savaşıdır. Büyük taarruzda ilk ve tek taarruz yani saldırı savaşıdır. Bu cephe Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla on bir Ekim bin dokuz yüz yirmide Mudanya Ateşkes Antlaşması'yla kapanmıştır.
Kuvayi Milliye kelime olarak milli kuvvetler, milis kuvvetler demektir. Diğer anlamı ise Türk halkının vatanseverlik duygusuyla bir araya gelerek oluşturduğu bağımsız, düzensiz ve dağınık kuvvetlerdir. Cesur kişilerdir. Düşman saldırdığı zaman düşmana karşı koyan, daha sonra e, işine gücüne bakan kişilerdir. Yani eğitimli normal bir ordu görünümünde değillerdir. Sadece düşmanın ilerleyişini yavaşlatmışlardır. Düşmanı yurttan atamadıkları için de düzenli ordunun kurulmasına ihtiyaç duyulmuştur. Maarif diğer adıyla Eğitim Kongresi'dir. Türkiye'nin eğitim politikasını belirlemek, milli ve çağdaş bir eğitim için yapılacak çalışmaları belirlemek amacıyla Kütahya-Eskişehir Savaşları devam ederken yüz seksen öğretmenin katılımıyla Ankara'da yapılan bir eğitim kongresidir. Hatta Mustafa Kemal'e savaş olduğundan dolayı bu kongrenin ertelenmesi önerilmiş. Ancak cahillikle, ilkellikle savaş düşmanla mücadeleden daha önemlidir diyerek Maarif Kongresi'nin toplanmasını istemiştir. Buradan çıkaracağımız sonuç şudur. Savaş ortamında dahi Mustafa Kemal'in Maarif Kongresi'ni toplaması eğitim öğretime verdiği önemi göstermektedir. Başkomutanlık yasası Türk Kurtuluş Savaşı sırasında Kütahya Eskişehir Muharebelerinden sonra T B M M tarafından Mustafa Kemal Paşa'ya üç ay süreyle Türk ordusunun başkomutanlığını verdiği, daha sonra sürenin uzatıldığı beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihli kanundur. Mustafa Kemal bu görevi yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhurbaşkanı seçilinceye kadar devam etmiştir. Cumhuriyetin ilanıyla Cumhurbaşkanı seçilince bu görevi bırakmıştır. Çünkü Eskişehir Kütahya muharebelerinde yenilince ordunun ihtiyaçlarını karşılamak, düşmana karşı güç toplamak için başkomutanlık yasası çıkarılmıştır. Tekalifi Milliye emirleri Mustafa Kemal'in ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için yedi sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi birde çıkardığı emirlerdir, milli tekliflerdir, milli yükümlülükler, vergilerdir. Çünkü Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ordu yenilince mecliste ve dışarıda tepkiler çoğalmıştır. Mustafa Kemal de bu yetkileri alarak Ordunun ihtiyaçlarını karşılamış, orduyu Sakarya Irmağı'nın doğusuna çekmiştir. Bu ihtiyaçlarla ordu daha da güçlenerek daha sonra Sakarya Savaşı'nı ve ardından Büyük Taarruz'u kazanmıştır. Bu da Türk halkının ne kadar dayanışma içinde olduğunu göstermektedir. Maddelere bakınca bu daha iyi anlaşılacaktır. Her ilçede Tekalifi Milliye Komisyonu oluşturulmuştur. Çünkü bu verilen yardımlar bu komisyonlar tarafından tutanak altına alınmıştır. Sebebi de daha sonra geri ödenmek ve düzenli, derli, toplu bir iş yapmak içindir. Yurtta her ev birer kat çamaşır, birer çift çorap ve çarık hazırlayıp komisyona verecektir. İkinci madde. Üçüncü madde, tüccar ve halkın elinde bulunan çamaşırlık bez, kaput bezi, pamuk, yıkanmış, yıkanmamış yün, tiftik, kalın bez, kösele, demir kundura çivisi, tel çivi, kundura, saraç ipliği, nal, nal, yular, haşağı gibi malların parası sonra ödenmek üzere yüzde kırkına el konulacaktır. Yine halkın elinde bulunan buğday, saman, un, arpa, un, fasulye, nohut, şeker, sabun, yağ gibi ürünlerin parası sonra ödenmek üzere yüzde kırkına el konulacaktır. Çünkü halkta da az olduğundan dolayı tamamı istenmemiştir. Belli bir oranda istenmiştir. Yüzde kırk olarak istenmiştir ve bunlar daha sonra geri ödeneceği için Tekalifi Milliye Komisyonları tarafından tutanak altına alınmıştır. Taşıtı olanlar ayda bir kez yüz kilometrelik mesafeye bedelsiz olarak askeri nakliye yapacaktır. Cepheye işte mühimmat, malzeme götürecektir. Yine halkın elinde bulunan savaşa elverişli bütün silah ve cephane üç gün içinde komisyona verilecektir. Maddelere de baktığımız zaman Türk halkının ne kadar yardımsever, fedakar olduğunu görmekteyiz. Önemli bir fedakarlık örneğidir. Topyekün savaş, bir milletin bütün kaynaklarını seferber ederek başka millete kesin olarak iradesini kabul ettirmek amacıyla onun askeri gücünü yok etmek için savaşmasıdır. Kurtuluş Savaşı'nda da böyle topyekün bir savaş olmuştur. Mustafa Kemal'in askeri dehası ve topyekün savaş örneğiyle Sakarya Savaşı kazanılmıştır. Özellikle Tekalifi Milliye emirlerine halkın verdiği destek bunun en önemli göstergesidir. Son olarak da kavramımız kapitülasyonlardır. Çünkü Lozan Anlaşması'nda kaldırıldığı için bu kapitülasyon kavramını bilmemiz gerekiyor. Bir devletin bir anlaşmaya bağlı olarak başka devletlere tanıdığı iktisadi yani ekonomik ve toplumsal yani sosyal ayrıcalıklara kapitülasyon adı verilmektedir. İlk defa Kanuni tarafından Fransızlara ayrıcalıklar verilmiştir. Daha sonra bu sürekli hale getirilmiştir. Bu kapitülasyonlar devleti zor durumda bıraktığından dolayı Lozan Antlaşması'yla kapitülasyonlar kaldırılmıştır. sekizinci sınıf İnkılap Tarihi üçüncü ünite ünite kavramlarını açıklamış olduk. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar dilerim.